<clears throat> Başladı. Mutlu günler. Eğitimin merkezine, başarıya doğru hoş geldiniz. Sevgili üniversite adayları, sizler için son bir fırsat. Evet, ek yerleştirmeler önümüzdeki günlerde başlıyor. Tabii ki bunlardan yararlanırsanız bu yıldan itibaren üniversiteli olarak yaşamınızı götürme şansınız var. Ancak buradan YÖK'ün ve ÖSYM'nin çok değerli üst düzey yöneticilerine de bir eğitimci olarak seslenmek istiyorum. Değerli dostlar, Ağustos ayında devlet ya da vakıf üniversitelerine gönderdiğiniz bir yazıda ek yerleştirmelerin 15 ve 19 Eylül tarihinde yapılacağını ve 25 Eylül'de de sonuçların ilan edileceğini ve daha sonraki günlerde bayrama kadar da kayıtların yapılacağını belirtmiştiniz. Bununla birlikte bu kurumlar özellikle medya yönüne baktığınız zaman gazete ya da televizyondaki çalışmalarını yaptılar. Ekonomik olarak maddi manevi, akabinden de üniversitelerinde tanıtım standları hazırladılar. Ancak diyorum, Cuma günden beri gerek üniversiteler gerek öğrenciler, kısacası eğitim dünyamız büyük bir heyecan içerisinde. Ne zaman ek yerleştirme kılavuzu yayınlanacak? Ben şahsen ÖSYM'nin üst yetkililerinden aldığım bilgilerden Cuma akşamı ya da Cumartesi yayınlanacağı bana söylenmişti. Ama bugün pazar, şu dakikaya kadar bir bilgi alamadık. Belki yayın sırasında alırsak hemen bunu değerli izleyicilere deklare edeceğiz. Ancak ben buradan üst kademine sesleniyorum. Lütfen bir an evvel 2014 ek yerleştirme kılavuzunu ÖSYM'nin web sayfasına yayınlayın ve 15-19 Eylül'ü ilan edin. Onlarca insan merak içerisinde. Evet, günün ilk konuğu Işık Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Nafiye Güneç Kıyak. Sayın Kıyak, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, ek yerleştirme dönemiyle ilgili size konuşacağız ama bu yıl vakıf üniversiteleri başta olmak üzere, yani tamamı, ama sizin üniversiteniz ayrıcalıklı olarak bir adım önde, öğrenciler tarafından çok tercih edildi. Hatta kamuoyunda %90'lar vesaire rakamlar görülünce hayretle bakıldı ama bana göre hayretle bakılmaması gerekiyordu. Çünkü söz sizde.
Aslında yerleştirmeler %90 kadar değildi, onu söyleyeyim. Ama kayıtlarımız %95'in üzerinde.
Pardon, ben onu söylemek istedim.
Kayıtlarımız, çünkü kayıtlarda %95 anlamı bizi tercih eden öğrencinin gerçekten bizi bilerek, isteyerek tercih ettiğini gösteriyor.
Çok.
O açıdan da çok anlamlı bir sonuç. Yani %95'in üzerine çıktık.
Peki siz genelden özele gelelim. Işık Üniversitesi.
Evet.
Yani 129 yıllık köklü bir vakfın, Fevzi Mektepleri Vakfı'nın çatısı. Neler yaptınız da öğrenci geldi? Yani öğrenci çok değişik artık, üniversitenin öncelikle şeyini istemiyor, yüzme havuzu var demiyor. Çok nitelikler. Neler araştırdı da geldi size?
Şimdi tabii ki bizim geçmişten gelen bir kültürümüz var. Bir eğitim kültürü. O hiç değişmedi. Yani Türkiye biliyorsunuz çok böyle değişik bir şey izliyor, yol izliyor. Zaman zaman bir bakıyorsunuz bazı bölümler ve bazı fiziksel olanaklar veya bazı şeyler öğrenci tarafından tercih ediliyor. Ama sonra bakıyoruz onlar geçiyor. Bizde bu hiç değişmedi. Şimdi hani diyeceksiniz ki niçin siz tercih ediyorlar? Ben kesinlikle şunu söyleyebilirim. Kaliteli eğitim. Eğitimimiz. Onun dışında zaten verdiğimiz hizmet o. Onun dışında başka bir şey söyleyebilir miyim? Yani sizin söylediğiniz gibi yüzme havuzumuz var, şunu tabii onlar da olmalı kampüs hayatı içinde ama ön planda değil. Bizim için ön planda olan laboratuvarlarımız, akademik kadromuz, programlarımız ve onlara ne sağladığımız. Çünkü bugün ne yaparsanız yapın, biz bununla sonunda yüzleşeceğiz. Nasıl yüzleşeceğiz?
Bravo. Mezunlar.
Mezunlarımızla yüzleşeceğiz. O mezunlarımızın bir takım çıktıları olacak. Çünkü merkez sistemlere girecekler, KPSS'ye girecekler, ÜDS'ye girecekler, yurt dışına gidecekler. Yani istihdam edilecekler, istihdam sonuçları gelecek. Yani bunlar her üniversitenin aslında tercihini yaparken ya da önüne koyduğu kriterleri gözetirken öncelikli olarak mezunlarını düşünmesi, ürünlerini düşünmeleri gerekir diye düşünüyorum.
Peki efendim, tabii burada mezunlar son derece önemli. Tabii bir de üniversitenin altyapısı çok önemli. Bu iki olgu da sizde var.
Evet.
Artık şu çok açık sizle paylaşalım mı? Kampüs Şile'de çok uzakmış. Cümleleri çok geride kaldı.
Artık yok.
Bunu kullanmıyorlar.
<laughs> Evet.
Bu da demek ki artılarınızın yukarı doğru gittiğini gösteriyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu sene sınav sonuçları yaklaştı. O üniversitenizi 15.000 dolayıyla bir öğrenci tercih etti.
Evet.
Şimdi hocam burada aklıma takılan bir şey var. Ek yerleştirme gençlere söylüyorum. 15.000'den siz belli bir sayıda öğrenci aldınız.
Evet.
Bin kaçtı hocam?
1000 civarında, 960 falan aldık.
Bin o civarda aldık. Peki. Şimdi şöyle bir söz geçiyor. 15.000 öğrencinin tercih etti ama ancak 3.000 öğrencinin açıkta kaldı. Daha doğrusu giremediğini gördük diyor. Bu konu ne? Biraz açar mısınız?
Şimdi biz ilk defa ÖSYM'den kendi üniversitemizle ilgili bilgiler aldık. Yani bunun için de müteşekkirim onlara çünkü nerede olduğumuzu görüyoruz. O çok önemli.
Evet.
Orada gördüğümüz olay bizi tercih ettikleri halde 3000 öğrenci bir yere yerleşememiş. Aslında bunlar başarısız öğrenciler değil benim kanaatim. Bu öğrenciler bizi bir biçimde burslu tercih edip işte bursluların puanlarının sıralamasında o kriteri sağlayamamış öğrenciler muhtemelen de tercih ettikleri diğer üniversiteleri de aynı şekilde çok yüksek puandan tercih ettikleri için.
Burslu etmişler.
Şimdi bu öğrencilerimizin açıkta olması bugün onların başarısız olduğu anlamına gelmiyor. Onlar bir takım tercihler nedeniyle ya da yanlış tercih yapma, hani hep söylene gelir ya, belki o nedenlerle, ama şimdi Ek kontenjan, hani hem devlet üniversiteleri için hem de vakıf üniversiteleri için bu öğrencilerimiz için gerçekten büyük bir olanak. Onların bunu değerlendirmesini dilerim.
Hanımefendi, ben sizi kutluyorum. Bu konuda ben de çok çalışmışımdır. Burada çok önemli bir noktanın altını çizdiniz. 3000 öğrenci açıkta kaldı derken bunlar vakıf üniversitesinin büyük bir ihtimal burslu yerlerini tercih etmişler.
Evet, evet.
Yani eğer bunlar ücretli kısmını tercih etse zaten yerleşirlerdi.
Evet.
Ancak ellerinde A+ bir şey var, puan var.
Evet.
Bunu değerlendirmeleri lazım. Oradan o zaman gençlere seslenelim. Sevgili gençler, şimdi bu açıkta kalanlar için söylüyoruz.
Evet.
Elinizdeki puanı lütfen ek yerleştirmelerde son fırsatta değerlendirin. Ben üniversitede olmak istiyorum diyorsanız şartlarınız ne el veriyorsa bunu seçin. Niye? Önümüzdeki yıl ne olacağını bilemiyoruz. Sonra keşke derseniz maalesef iş işten geçer. Ayrıca hatırlatıyorum, 30 tercih yapma şansına sahipsiniz. Ancak 2014'te merkezi sistemle bir yere yerleştiniz, antiparantez altını çiziyorum. İster kayıt yaptırın ister kayıt yaptırmayın, tercih yapamazsınız. Ayrıca Açık Öğretim Fakültesinin tercihli kısmına yazdıysanız aynı olay söz konusu olacak. Geliyorum, ek yerleştirme döneminde tercih yapacak öğrencilere ne dersiniz? Şöyle geniş geniş konuşalım bakalım.
Şimdi öğrenciler için gerçekten ek yerleştirme hem lisansta hem de ön lisansta, yani meslek yüksekokullarında büyük avantaj. Aksi takdirde bir kere zaman kaybı olacak. Bir yıllık bir kayıp. Ekonomik kayıp olacak. Bu öğrenciler herhalde boş durmayacaklar. Bir yere kaydolmadılar ama mutlaka onu değerlendirecekler. Bir dershaneye gidecekler. Belki ders alacaklar. Her şeyin ötesinde bunu sadece bireysel olarak kayıp olduğunu düşünmeyelim. Çünkü kitleyi, üniversite kapısında bekleyen öğrenci kitlesini düşünürsek bu aslında ekonomik olarak da ülke içinde büyük bir kayıp. Onun için değerlendirmelerini dilerim olabildiğince. Çünkü bu olanakları var. Dediğiniz doğru. Gelecek yıl ne olabilir? Gerçekten bilmiyorum. Ben de bir şey söyleyemem ama şu anda bu olanakları varsa onları değerlendirmelerini dilerim.
Tabii yılki puanı da tutturamayabilirler.
Evet.
Ayrıca belki önümüzdeki yıl, ben çünkü yıllarca da dershanelerde çalıştığım için öğrenci İstanbul ya da bulunduğu şehrin dışında bir yeri kazanabilir.
Evet.
O zaman o kadar büyük masrafa gireceğine şimdiden ek yerleştirmeyle girip üniversitesine devam edebilir. Peki efendim, şöyle bir soru var. Örneğin Işık üniversitelerine ek yerleştirmede kazanan bir öğrenci. Şimdi korku şudur. Dersler başlamış mıdır yoksa ben dersler başladıktan sonra mı geleceğim, oryantasyon? Nasıl bir şey düşünüyorsunuz bu ek yerleştirmeli öğrenciler için? Hani onları diğerlerinden geri kalmasın diye.
Ama bu şimdi her yılda bu problem vardı. Çünkü dersler başladıktan sonra çok geç geliyorlardı çocuklar.
Ki bu soruyu bilerek sordum. Bu yıl olmayacak da.
Biz onları hazırlıyoruz. Bu yıl öyle bir sorunumuz yok. Yani ek yerleştirmede gelen öğrencilerimiz aslında normal eğitim öğretime paralel olarak gidecekler. Yani öyle bir tehlike görmüyorum.
İşte gördünüz, Sayın Rektör söyledi. Eğer ek yerleştirmede Işık Üniversitesi ya da bir vakıf ya da devlet üniversitesi seçerseniz bu yıl YÖK'ün aldığı karar ve ÖSYM'nin uygulamasıyla, ki YÖK'ün uygulamasıdır, gençler eğitimden önce kayıtlarını yaptıracakları için hiçbir zorluk çekmeyecekler. O zaman ek yerleştirmeyi rahatlıkla seçme şansına sahipsiniz.
Peki üniversitenize gelelim. Bir adım içeri girelim. Maslak var, Şile kampüsleri var.
Buyurun, tabii.
Ek yerleştirme döneminde hangi programları öğrenci alacaksınız? Artık bu çok önemli. Burslar nelerdir? Bunları öğrencilerle paylaşalım.
Biz bunları ilan ettik. Programlarımızdaki açıklar belli. Çok sayıda programımız var. Lisansta 39 programımız var. Ön lisansta da yaklaşık gece ve gündüz öğretim olmak üzere 10 programımız var. Bunları öğrenciler inceleyebilirler. Oradaki açıkları aslında bu sene özellikle Meslek Yüksekokulu'nda da bu şansları var öğrencilerimizin. Meslek Yüksekokulumuz Maslak'ta eğitim görüyor. Maslak'taki kampüsümüzde onların uzak algısı yok zaten ama uzak algısı yok ama barınma problemleri var onların da.
Evet.
Fakat Şile kampüsündekilerin böyle bir sıkıntısı çok yok. Onlar Şile kampüsündeki programlarımızda da ek yerleştirmede öğrenci kabul edeceğimiz programlar var. Onlara devam edebilirler ama mutlaka incelemeleri gerekir. %50 burslu kontenjanlarımız da var, ücretli kontenjanlarımız da var. Ama öğrencilerin bilmeleri gerekir diye burada hatırlatmak istiyorum. Bizi ilk 3 tercihte yazan öğrenciler bizde %25 bursla başlıyorlar, indirimle başlıyorlar aslında. Bu bir tercih olayı. Yani bizi isteyerek, bilerek, tanıyarak gelenlere verilmiş bir tercih indirimi. Dolayısıyla eğer onu da kullanırlarsa iyi olur diye düşünüyorum.
Tabi burada şöyle bir şey var sevgili dostlar. Sayın Rektör de söyledi. Tercih bursu. Hakikaten bu son derece önemli. Eğer üniversiteyi, bu bursu veren üniversiteyi verdiği sıralama, örneğin Işık gibi ilk 3'e yazdığınız takdirde bir %25 burs kazanma şansınız var. Bunu son derece iyi değerlendirmenizde yarar olacağını zannediyorum. Efendim şimdi tercih döneminde, yani birinci yerleştirmede okulların, üniversitenizin bölümlerinde ya da kampüslerinde tercih döneminde tanıtım yaptınız. Akademisyenler vardı, işte çok değerli arkadaşlarımız tercihleri yaptılar mesela.
Evet, evet.
Bu ek yerleştirmede nasıl bir hizmet vereceksiniz? Yine öğrenci gelebilecek mi yoksa ne bileyim telefonla mı bilgi alacak? Ne yapabilir yani bunda?
Öğrenci bütün yollardan bizim tanıtım döneminde yaptığımız bütün olanaklara sahipler ama özel bir şey yapmıyoruz.
Aynısı.
Yani tanıtım döneminde yaptığımız gibi standlar kurup özel tanıtım programlarımız yok.
Tabii olmaz. Gerek yok.
Zaten çok kısa bir süre ama bizim üniversitemizi ve kampüsümüzü ziyaret etmek isterlerse şeylerimiz var, servislerimiz var, saatleri var. Ayrıca telefonla da bize ulaşabilirler. İstedikleri bilgileri telefonla da verebiliriz ama ben yine de gelip bizi görmelerini tercih ederim yerinde. Çok daha iyi olur.
Zaten şöyle bir şey, yani karşılıklı konuşmadan ziyade dokunma, görme, yaşama son derece önemli.
Evet, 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 evet.
Çünkü o kampüsün kapısına içeri girmekle girmemek çok farklı bir olay.
Bence girmelerine yarar var.
Evet.
Hayatlarını geçecekleri yerde bir tarafta görsün.
Evet.
Ek yerleştirmede zaman elverirse duracağım ama bir adım daha yukarı gidelim şimdi lisanstan. Bir yüksek lisans programlarına girelim. Bir klinik psikoloji programı açtınız. Bunu da şöyle bir açarsanız, çünkü niye?
Evet, evet.
Bu defa da yüksek lisans düşünenler de var.
Evet.
Onlara da yardımcı olmak lazım.
Evet. Çünkü dönem yüksek lisans kayıtlarının olduğu bir dönem.
Evet, evet. İkisi bir arada gidiyor.
Evet.
Hatta dikey geçişler bitti galiba, değil mi?
Evet. Dikey geçişler bitti. Onların şeylerini toparlıyoruz, kayıtlarını toparlıyoruz.
Bitti yani böyle. Evet.
Şimdi şöyle bir durum var. Yüksek lisans üniversitenin aslında belki de temel amaçlarından bir tanesi. Çünkü çok daha üst düzeyde nitelikli adam yetiştirmek. Hem eğitim sektörüne hem de ilgili olan sektörlere çok nitelikli insanlar yetiştirmeyi, bilim adamı yetiştirmeyi amaçlayan bir yapı. Onun için üniversitelerin yüksek lisansları da çok önemli. Biz en son programımızdan bahsettiğiniz, açtığımız bu sene devreye girdi.
Evet.
Klinik psikolojiyi açtık. Çok çok da ilgi var klinik psikolojiye.
Rağbet vardır.
Zaten psikoloji lisansta da çok ilgi duyulan bir alan. Çok sayıda öğrenci, özellikle de kız öğrenciler çok tercih ediyorlar.
Evet, evet, evet.
Mimarlığı aynı şekilde kız öğrenciler çok tercih ediyorlar.
Kızlar, evet hocam.
İnşaatta erkekler, moda tasarımı aynı şekilde ama inşaatta da erkek öğrencilerimiz çoğunlukta.
Moda tasarım. Bayanlar. Evet, öyle. Makine öyle mesela.
Mühendislikte öyle. Yani böyle bir gerçekten profil çok ilginç bir şekilde dağılıyor.
Cinsiyete göre meslek olmuş. Ayrım. Evet.
Ha, kız öğrencilerimiz yok mu inşaatta?
Az.
Var. Var. Onlar da ama azınlıkta tabii.
Az, azınlık.
Yani bu bir tercih olayı, psikoloji, mimarlık daha çok kız öğrenci. Tasarım bölümleri özellikle kız öğrencilerimizin tercih ettiği bölümler ve biz bu bölümleri açtıktan sonra kız erkek öğrenci sayımız neredeyse eşitlendi.
Evet.
Daha önce çünkü mühendislik bölümleri ağırlıktaydı. Erkekler kızlara göre daha üstün durumdaydı.
Doğru.
Şimdi bu programlarımızın yüksek lisansı da var hepsinin. Yani hem mühendislik bölümlerimizin hem de sosyal bölümlerin hepsinin şu anda bizim Maslak'ta eğitim görüyorlar.
Sosyal bilimleri.
Onlar da orada en son açtığımız klinik psikoloji, klinik psikolojide de üniversitemiz gerçekten çok iddialı bir akademik kadroya sahip, olanaklara sahip, laboratuvarlara sahip. Hani psikolojinin laboratuvarı nedir diyeceksiniz ama çok önemli, gerçekten çok önemli.
Hayır, önemli. Önemli.
Onun için insanı anlama, empati duygusu geliştirme, her şeyin ötesinde hepimize gerekli olan bir şey psikoloji.
Doğru.
Anlamak, öyle değil mi? Bir ilişkiyi kurmak, birbirimizle iyi geçinme yollarını bulmak, hepsi aslında biraz da bizim de o alana doğru biraz kafa yormamızı gerektiren bir şey.
Şimdi Sayın Hocam, bu psikolojiye istek nerede oldu diye şöyle minik bir araştırma yaptık biz yıllar önce.
Evet, yaptım.
Tabii 99 depremi bunda son derece önemli olduğu ortaya çıktı.
Evet.
Hatta 99 depreminden sonra psikoloji ve jeofizik, jeoloji bölümlerinde bir yükselme söz konusu oldu ama sonra tabii psikoloji aldı başını gitti.
Evet.
Çok geniş intellanta geldiği için. Şimdi şöyle girelim. Burada yalnız artık başlıklarla girelim. Işık Üniversitesi bir kampüs üniversitesi olması öğrenciye akademik ve sosyal yaşamda ne katkılar sağlıyor? Kısacası ana başlıklarınız, ek yerleştirmede niye sizi ben tercih edeyim?
Çocuk hayata hazırlanıyor her şeyin ötesinde. Bir kere hayatın bir simülasyonu şeklinde kampüs üniversitesi olmak, çocuk orada bütün artık kendi yaşamıyla yüz yüze, kendi gelecekte bir arada olacağı, elini uzatacağı, elinden tutacağı arkadaşları orada oluşuyor ve onlarla 24 saat beraber. Yani sosyal açıdan baktığınızda gerçekten kampüs üniversitelerinin sosyal açıdan katkıları çok fazla. Meslek hayatında herhangi bir sorunla karşılaştığı zaman ilk telefona sarılıp arayacağı kişi sıra arkadaşıdır ya da okul arkadaşıdır, başka bir alandan da olsa. Şimdi bu gündüz üniversitelerinde, şehir üniversitelerinde de vardır ama kampüs üniversitesinde çok güçlü bir bağ sosyal açıdan. Akademik açıdan laboratuvarlar açıktır. Öğrenci istediği saatte kütüphane açıktır. İstediği saatte gider, orada eğitimine, öğretimine, hocaları da kampüste kalır birçoğunun. Orada birlikte devam ederler. Akademik açıdan da öğrendiklerini daha çok yerleşmesi ona büyük olanak sağlar. Yani dışarıda 2-3 kez tekrar etmesi gereken bir konuyu orada çok daha hayatın içinde yapma şansı var tabii ki.
Yapma şansı var. Peki. Efendim, birinci bölümün sonuna geldik. Çok değerli konuğum Işık Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Nafiye Güneç Sıkı'ya bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, şimdi kısa bir ara vereceğiz. Reklamlardan sonra başarıya doğru devam edecek.